Herkese merhaba. Bugün süt endüstrisinin yan ürünleri olarak değerlendirebileceğimiz peynir altı suyu tozu ve whey protein konsantresi arasındaki farkları adım adım anlatacağım. Aslında böyle bir video hazırlama planım yoktu ancak Trendyol, Hepsiburada gibi online pazar yerlerinde rastgele bazı ürünleri incelerken tüketicilerin ciddi yanılgılara düştüklerini ve bazı satıcıların da gelen sorulara skandal denilebilecek hatalı cevaplar verdiklerini gördükten sonra bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. Videonun sonunda da bu hatalı değerlendirmelere ve soru cevaplara tek tek bakacağız ama öncelikle peynir altı suyu tozu ve whey protein konsantresi arasındaki farkları doğru anlayabilmek için whey nasıl üretilir sorusunu netleştirmemiz gerekiyor. Bunu olabildiğince anlaşılır şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi whey üretimi için süreç elbette ineklerden elde edilen sütün tesise ulaştırılmasıyla başlar. Süt tesise geldiği anda ilk olarak pastörizasyon işleminden geçirilir. Pastörizasyonda süt çok kısa bir süre kontrollü şekilde ısıtılır ve hemen ardından hızla soğutulur. Böylece hem süt içindeki zararlı mikroorganizmalar etkisiz hale getirilir hem de sütün temel besin yapısı korunmuş olur. Pastörizasyonun ardından peynir üretiminin temel aşaması olan pıhtılaştırma sürecine geçilir. Bu aşamada sütteki toplam protein yaklaşık %80 kadarını oluşturan kazein kısmının yapısını değiştirmek için pastörize olan süte kimozin ağırlıklı renet adı verilen peynir mayası diyebileceğimiz özel bir enzim kompleksi eklenir. Bu enzim kazein misellerinin birbirine bağlanmasını ve yoğun bir kütle halinde katılaşmasını sağlar. Kahvaltıların vazgeçilmezi hepimizin peynir olarak bildiği katı yapı zaten bu süreçte oluşur. Buradan da anlayabileceğiniz gibi peynirde bulunan proteinin tamamı kazein proteinidir ve bu enzim ekleme aşamasından sonra hangi peynir türü yapılacaksa hani işlemler ona göre devam eder. Fakat bugün bizim konumuz peynirin kendisi değil, pıhtılaştırmadan sonra geride kalan, katıya dönüşmeyen o sıvı kısım yani peynir altı suyu olduğu için oradan devam edeceğiz. Bu sıvı peynir olup aramızdan ayrılan kazein kısmı artık içermediği için içerisinde sadece laktoz yani süt şekeri, mineraller, su ve biraz da yağ barındırır. Ancak bu sıvının içinde çok ufak peynire dönüşen pıhtı parçacıkları ve bir miktar dediğim gibi yağ olduğu için önce ince süzme adımlarıyla kalan katı parçacıklar sıvıdan tamamen uzaklaştırılır. Ardından santrifüjlü bir işlemle sıvı içindeki yağlar da büyük oranda bu üründen ayrıştırılır. Tüm bu işlemler sonucunda da dediğim gibi kazeinsiz, büyük ölçüde yağından arındırılmış, tamamen sıvı formda ham bir whey elde edilmiş olur. Tüm endüstriyel işlemlerin başlangıç noktası da tam olarak bu sıvıdır arkadaşlar. Yani buraya kadar gerçekleştirilen tüm adımlar whey protein konsantresi içinde, whey protein izolatı içinde, peynir altı suyu tozu içinde tamamen aynı. Ancak bu aşamadan sonra sporcuların kullanabileceği bir whey protein konsantresi ya da izolatı elde edilmek istenirse bu ham whey sıvısı ultrafiltrasyon, mikrofiltrasyon ya da çapraz akış mikrofiltrasyon gibi ileri teknoloji membran filtreleme sistemlerinden geçirilir. Bu membranlar büyük protein moleküllerini tutarken daha küçük laktoz, mineral ve su moleküllerini membranın diğer tarafına geçirerek ayırır. Üretimin son aşamasında ise bu sıvı yüksek basınç altında ince damlacıklar halinde sıcak hava dolu püskürtmeli kurutma kulesine püskürtülür. Sıvı damlacıklar saniyeler içinde suyunu kaybedip katılaşır ve oluşan kuru protein partikülleri kule tabanındaki toplayıcı Bölmeye düşer. Böylece toz haline gelen whey toplanır, soğutulur, elenir ve paketlemeye gönderilir. Whey protein konsantreleri uygulanan filtrasyon yöntemlerinin kalitesine bağlı olarak whey protein konsantresi 35'ten 80'e kadar uzanan geniş bir protein oranı yelpazesinde üretilebilir. Bu ürünler isimlerini de zaten protein oranlarından alırlar biliyorsunuz. Peynir altı suyu tozunda ise whey protein konsantrelerinde uygulanan ileri filtrasyon adımları atlanır. Yani laktozu ve mineralleri ayrıştırılmamış olan bu sıvı doğrudan son aşama olan kurutmaya gönderilir. Ekranda peynir altı suyu tozu ile whey protein konsantrelerinin ortalama besin değerlerini, profillerini görüyorsunuz. Whey protein konsantresi 80'in peynir altı suyu tozuna kıyasla yaklaşık 8-10 kat daha yüksek protein sunduğunu ve bunu sağlarken sizi yaklaşık 8-10 kat daha az laktoza yani süt şekerine maruz bıraktığını da görebilirsiniz. Tabi burada demineralize diye bir tabir de görüyorsunuz ve elbette bunu da açıklamam gerekiyor. Şimdi normalde standart peynir altı suyu tozunda sütten gelen mineral içeriği neredeyse tamamen korunuyor. Fakat bazı ürünlerde bu mineral kısmını azaltmak için ekstra bir işlem uygulanması gerekiyor. Burada ham whey sıvısı, iyon değişim üniteleri veya işte ne bileyim özel bazı membran sistemleri kullanılarak kısmen ya da büyük oranda minerallerinden arındırılıyor. Bu minerallerin yüzde kaçı üründen uzaklaştırıldıysa bu ürünün yanına bunun oranını da ekliyorlar. İşte %90'ı yani neredeyse tamamı uzaklaştırıldıysa yanına %90 yazıyorlar. Yarısı uzaklaştırıldıysa %50 yazıyorlar vesaire. Yalnız bu işlem proteini ya da laktozu arttırıp azaltmıyor. Dediğim gibi sadece mineral oranını düşürmeye yarıyor. Tabii ürünler ne güzel potasyum, sodyum, klorür gibi mineraller içeriyor. Kalsın içinde, niye çıkarıyorlar ki diye düşünebilirsiniz ama gıda sanayinde işler pek öyle yürümüyor arkadaşlar. Bu ürünler gıda sanayinde çikolata, bebek maması, pastane ürünleri, işte hazır çorba, hazır kahve, dondurma, şekerleme gibi onlarca ürün grubunda ürünün kıvamına, dokusuna ve tadına katkı ve etki vereceği için daha nötr bir tat vermeleri önemli hale gelebiliyor. Özellikle bebek mamalarında başta sodyum olmak üzere yüksek mineral içeriği olan standart peynir altı suyu tozları kullanmak sadece tat ve kıvam açısından değil, bebeğin sağlığı açısından da sorun yaratabileceğinden dolayı bebek mamalarında büyük çoğunlukla minerallerinden neredeyse tamamen arındırılmış %90 demineralize peynir altı suyu tozu kullanılıyor. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, insanlar whey proteininize laf ettiğinde onlara dönüp bebek mamalarına bile koyuyorlar, ne var bunda demeyin. Aslında bu doğru bir bilgi olsa da biraz eksik kalır çünkü bu söylem sporcular için üretilen whey proteinlere haksızlık olur. Bebek mamalarına koyulan demineralize peynir altı suyu tozu whey protein konsantreleri ya da izolatlarından kat be kat daha değersiz bir içeriktir. Hele bir de peynir altı suyu permeatı vardır ki bu en değersizdir. Çünkü az önce anlattığım gibi konsantre whey'ler üretilirken o ileri filtrasyon adımında hani laktoz ve mineraller membranın bir tarafına, proteinler diğer tarafına itilir demiştim ya. İşte bu itilen ve istenmeyen yüksek laktoz ve mineralli sıvıyı da alıp kanalizasyona dökmüyorlar arkadaşlar. Onu da toz haline getirip gene gıda sanayisi için kullanıyorlar. Bundan 50 yıl kadar önce hiçbir değeri olmadığı için kanalizasyona dökülen bu peynir altı sularının bugün dev bir endüstriye dönüşmüş olması hala beni hayrete düşürüyor açıkçası. Tabii peynir altı suyu tozu türevlerine değersiz dediğime de bakmayın. Yani bunu bir sporcu bakış açısıyla söylüyorum ben. Yoksa bu ürün grubunu hani maliyet, kıvam ve tat açısından sağladığı büyük avantajlar nedeniyle kullanan gıda üreticilerine sorsanız size bunlardan saatlerce övgüyle bahsederler ve her söylediklerinde de haklı olurlar. Peynir altı suyu tozları evde tariflerde, çorbalarda bile kullanılabilen bir içeriktir aslında ama özellikle paketli gıda sektörü için son derece kıymetli bir ham maddedir. Burada sadece whey protein konsantresi ya da izolatı üretimi yüksek maliyetli bir ileri teknoloji yatırımı gerektirdiği için ayrıca 1 kilogram peynir altı suyu tozu üretmek için yaklaşık 16-17 litre peynir altı suyu gerekirken %80 kuru baz protein oranına sahip 1 kilo whey protein konsantresi 80 üretimi için aşağı yukarı 85-95 litre kadar peynir altı suyu gerektiğinden dolayı hani bu ekstra maliyetli üretim aşamaları ve ham madde ihtiyacındaki bu muazzam fark elbette besin değerlerine yansıdığı gibi fiyatlarına da yansıyor. Hani whey protein konsantreleri daha değerli derken tam olarak bu kısımdan bahsediyorum. Bu arada bunları gözle, elle falan ayırmak da mümkün değil. Onu söyleyeyim. Yani özellikle aromalı protein tozlarına yapılan bazı hani sıcak su testleri, görsel testler, çökelme testleri gibi şeyler size hiçbir sonuç vermez. Yani birisi size ürünümüz sadece whey protein konsantresi 80 ile üretildi dese ama atıyorum whey protein konsantresi 70 ile peynir altı suyu tozunu birlikte karıştırıp verse bu tip sözde testleri gene rahatlıkla geçer bu ürün. Bir de bazı arkadaşlarımız peynir altı suyu tozu için işte ne güzel ben de bunları karbonhidrat oranı yüksek ucuz bir gainer olarak kullanırım diyebilir ama gainerlardaki karbonhidrat bu karbonhidrat değil arkadaşlar. Hoş, gainerlardaki karbonhidratların büyük kısmı da pek iç açıcı içerikler değillerdir ancak karbonhidrat açığınızı süt şekeriyle kapatmaya çalışmak bağırsaklarınız ve genel sağlığınız için verebileceğiniz en kötü kararlardan birisi olur. Bunu sakın yapmayın. Şu an ekranda peynir altı suyu ile yapılan toz ürünleri en değersizden en değerliye doğru sıraladım. Hani aklınız karışırsa gelip bu tabloya daha sonra tekrar bakabilirsiniz. Piyasada nadir de olsa whey protein konsantresi 50 ya da işte %40 demineralize peynir altı suyu tozu gibi farklı ara seviye varyantlar da var. Ama ben burada genel bir çerçeve çizmek için en en yaygın üretilenleri yazdım. Mantığını zaten anlamışsınızdır. Aslında anlattığım her şey gayet net olsa da gerek bu ürünleri satanların sattıkları sayfalardaki eksik bilgiler ve verdikleri yanlış cevaplar nedeniyle gerekse de bazılarımızın yiyip içeceği şeyleri bile 2 dakika araştırma zahmetine girmemesi nedeniyle bu ürünler birbirine karıştırılıyor. Bu da trajikomik durumlar ortaya çıkarabiliyor. Yoksa bu ekonomide hani alım gücü her geçen gün düşen insanların daha uygun fiyatlı hayvansal protein kaynakları aramasından daha normal bir durum yok. Hepimiz bunu yapıyoruz zaten. Ama kağıt üstünde ya da ilk bakışta benzer gibi duran iki üründen birisinin fiyatı 7x, hani diğerinin fiyatı 2x ise ve kişi bunu yeterince sorgulamıyorsa yapacak da bir şey yok. Bugün peynir altı suyu tozu ürünlerinin whey protein konsantresi ürünleriyle karıştırılması da online pazar yerlerinde abuk subuk beyanlarla satılan bazı supplementlerin en çok satılan ürünler olması da bu iki sebebin bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. Ben de dolandırılmanızı önleyecek, sektöre ve ürünlere nasıl yaklaşmanız gerektiğini anlattığım bu videoları boşa yapıyorum zaten. Hani muhtemelen bu videoyu da boşa yapmış olacağım. Şimdi ilk olarak whey protein takviyesi zannedip peynir altı suyu tozu alan kişilerin değerlendirmelerine bir bakalım istiyorum.
Örneğin bu kişi tadı gayet iyi, özellikle spor yapan arkadaşlar için güzel bir ürün demiş ama maalesef hata yapmış. Sabahtan beri size bunu anlatıyorum zaten. Bir diğeri ishal etti beni, gerisini siz düşünün demiş. Diğer iki kişi de gene ürünü içtikten sonra yaşadıkları mide rahatsızlıklarından bahsetmiş. Bu sorunların yaşanması çok normal çünkü bu ürün öyle suyla karıştırıp içilebilecek bir ürün değil. Bir whey protein takviyesi içer gibi bu üründen 35 gram alıp su ile karıştırıp içtiniz diyelim. Bu shake'ten aşağı yukarı 28-29 gram kadar laktoz almış olacaksınız. Hatta gene mideyi bozması muhtemel fazla mineral alımı da cabası. Yani bu şekilde bir kullanım sindirim sisteminizi mahveder arkadaşlar. Ürünü satın almış bu tüketici ise protein tozları falan hikaye, bu ürünü alın sağlığınızı bozmayın demiş ama tam tersi sağlığı bozacaksa bu ürün bozar. Devamında ise bende laktoz alerjisi olduğunu keşfedene kadar severek kullandığım bir üründü demiş. Bu kısımda ciddi anlamda sorunlu bir tespite neden olmuş. Bu kişi atıyorum 35 gram peynir altı suyu tozu değil de 35 gram whey protein konsantresi 80 ile yapılmış. Gerçek bir sporcu takviyesini su ile karıştırıp içseydi 14-15 kat kadar daha az laktoza maruz kalacaktı. Ve biliyoruz ki herkesi rahatsız edecek laktoz eşiği miktarları farklı. Yani 30-35 gram kadar peynir altı suyu tozu içip 25-30 gram laktoz almak nerede? Whey protein konsantresi 80 içip 1-2 gram laktoz almak nerede? Hani çok büyük ihtimalle bu arkadaşımız normal kaliteli bir whey protein takviyesi alsa bu rahatsızlığı yaşamayacaktı ama şu an artık hiçbir protein tozunu kullanamayacağını düşünüyor. Hemen üstündeki yorumda ise bir kişi peynir altı suyu tozu için protein tozu içmiş gibi enerji verdi demiş ama aslında burada ürünü whey protein sanmak dışında bir yanılgıya daha düşmüş. Çünkü whey proteinler pek de enerji vermezler ve bu amaçla kullanılmazlar. Tabi laktoz yani karbonhidrat tozu gibi bir şey içtiği ve bunu C vitamini ile karıştırdığı için normal bir whey proteinden daha fazla enerji hissetmiş olması normal diyelim. Burada ise bir kişi bu ürünü Dukan diyeti için aldım yazmış ve gene belli ki aldığı şeyi whey protein takviyesi zannetmiş. Dukan diyeti bildiğiniz gibi yüksek protein alımına dayanan ve karbonhidratın çok çok düşük tutulması gerektiği bir diyet şekli. Ama bu kişi protein takviyesi aldığını zannederken tam tersi laktoz yani karbonhidrat tozu aldığı için büyük ihtimalle hem diyetini hem de bağırsaklarını bozmuştur. Buradaki arkadaşımız ise acı bir şekilde gerçekte yüzleşmiş. Çünkü ürünü whey protein sanıp satın almış ki burada değerlendirme yapabiliyor ama gerçeği görmüş, hani geç olsun güç olmasın diyelim. Burada ise fitness vücut geliştirme yapan bir kişi satıcı ile konuştuktan sonra ürünün sporcu takviyesi olduğunu o kadar inanmış ki satıcıyı da çok bilgili ve donanımlı ilan etmiş. Örneğin burada bir kişi mantıklı bir soru sormuş ve bu ürünün protein tozu ile farkı ne demiş, nasıl elde edildiğini merak etmiş, bir sporcunun kullanabilip kullanamayacağını sormuş. Ama gelen cevap skandal. Önce whey proteinlere bazı katkı maddeleri eklenebildiği için gerçek sporcu takviyelerine bir çamur atılmış. Üzerine de %7-8 protein oranı olan kendi ürünlerine evet spor için protein desteği olarak kullanılabilir denmiş. Burada da bir firma sorulan iki soruya yanlış yanıltıcı cevaplar vermiş. Soruyu soran da tam soramamış ama normal bir whey protein takviyesi ile bu ürün arasındaki protein oranı farkını sormuş belli ki ve gelen cevap gene skandal. Üstteki soruya verilen cevap da baştan sona hatalı. Sulandırıp shake yapıp verebilirsiniz. Whey protein takviyesi yerine geçer demişler. Yani çocuğu için fiyat performans bir takviye arayışı olan bir insan var ve siz onu yanlış yönlendiriyorsunuz. Gerçekten biraz da vicdan meselesi.
Bir örnek daha, gene çok net ve anlaşılır güzel bir soru gelmiş. Arkadaşımız sporcuyum, kullanabilir miyim? Kalorisi, protein oranı ne demiş ve firma evet sporcuların kullandığı bir ürün cevabını vermiş. Protein miktarını Allah'tan doğru yazmışlar ama bu sefer söylenen kalori yanlış. 100 gram bir peynir altı suyu tozu 350-400 kalori arasındadır ama 50-60 kalori demişler. Satıcı ürünün %80 kadarının laktoz olduğunu belli ki unutmuş. Burada gene üründen bir haber bir firma cevabı görüyoruz. Ürünün su ile tüketilebilir olduğunu söyleyen temsilci sattığı ürünün besin değerini bilmiyor. Burada da gene başka bir firma belli ki tüketiciye su ile karıştırıp içebilirsiniz demiş ve tüketici ürünü whey protein sanıp almış ama sonucu görüyorsunuz. Aynı firma %7 protein oranlı peynir altı suyu tozu ürünü için ne işe yarar sorusuna bir de şu cevabı vermiş. Burada da birisi ürünü konsantre whey zannedip whey protein konsantresi kaçtır diye sormuş ama gelen cevap ürünün whey protein konsantresi 90 olduğu yönünde. Temsilcilerin sadece kendi ürününe değil tüm piyasaya dair hiçbir bilgisi yok. Aslında doğru cevaplanan bir sürü soru da var. Yani soruları cevaplayan her temsilci ya da her firmayı aynı kefeye koymayalım. Bakın burada aynı firmanın bir yıl arayla verdiği cevapları görüyoruz ama işte bu şekilde verilen bir doğru bir yanlış cevaplar olsun. Kendi sitesinde peynir altı suyu protein konsantresi satmasına rağmen kategori başlığına peynir altı suyu tozu yazan olsun ya da işte peynir altı suyu tozu diye aratınca karşımıza İngiltere'nin en iyi whey proteinlerinden birisinin çıkması gibi durumlar olsun. Hepsi insanın kafasını karıştırır. Evet, yani elimde aslında 7-8 görsel daha vardı ama yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok da uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sporla ve hoşça kalın.